Ben Hasan Onur Toprak. Öncelikle bu haftaki çekimlerimizde özellikle sizin çok talep ettiğiniz dil bilim yani linguistik çekimlerini yapacağız. Özellikle bu video çerçevesinde Türkçe öğretmenliği öabt grubu için izlemeniz gerektiğini belirtmek istiyorum. Yani genel kültür, genel yetenek videoları içerisinde değerlendirmemenizi öneriyorum. Genelde öğrenciler de zaten dersin içeriğinde de göreceğiz. Dil bilgisi başka bir durum, dil bilim bambaşka bir durum. Onun için Türkçe öğretmenlerimizin özellikle sıkıntılı olduğuna kanaat getirdiğimiz bir ders olduğu için bugün dil biliminden başlayacağız. İlk videomuzda, ilk dersimizde şunu yapmaya gayret göstereceğiz. Dilin ne olduğu üzerine bir konuşacağız. Dil nedir? Hemen akabinde dille onun ilişkili alanları arasındaki ilişkilerine bir bakacağız. Ve dilin ortaya çıkışında ortaya atılmış bazı tezler üzerinde duracağız ki insanlık tarihi boyunca herhalde bütün bilimlerin atası olarak görülebilecek bir alan. Linguistik yani dil bilimi. Şimdi tahtada baktığımız zaman dilin aslında uzun uzadıya birçok tanımı yapılabilir ama genel çerçevede bakılırsa dilin genel tanımı hep şöyle yapılır. İşte duygu ve düşüncelerimizi ifade etmek için kullanılan bir araçtır diye söylenirdi. Fakat bu tanımın dil bilimi adına çok bir geçerliliği yok. Yani evet, duygu ve düşüncelerimizi anlatan bir araçtır diye ifade ettik yıllarca dilin işlevleri bağlamında da. Fakat bakarsak aslında dil bir koddur demişiz. Çok kısa. Şimdi bizim şöyle bir sorunumuz var. Dili genellikle tanımladığımızda şu an icra ettiğim bir şeymiş gibi düşünüyor. Yani konuştuğumuz veya sizin işittiğiniz veya dört temel beceri altında işte okuma, yazma, dinleme, konuşma altında değerlendirdiğimiz gibi görülür. Fakat dil tek bir kelimeyle, tekrar ifade ediyorum, dil bir koddur. Nasıl hocam? Şimdi bazen konuşarak, bazen yazarak, bazen sadece jest ve mimiklerimizle ifade ettiğimiz her şeyin dil olduğunu bildiğimiz için örnek veriyorum şöyle bir işaret yapıyor olması, az önce mesela Gökhan bana şöyle bir işaret yaptı. Bu bir koddu. Benim bir zihnime yani alıcı olarak bana şunu söyledi, başlayabilirsin. Ben başımı şöyle salladığımda o şunu anladı, evet ben hazırım anladı. Çünkü dilin bir kod olduğunu biliyoruz. Bazen konuşuyoruz, bazen sadece tabelalardan bakabiliyoruz ki bunu ayrı bir videoda yani gösterge bilim diye ayrı bir alanda konuşacağız. Bakıldığında dil bilimle kavramsal olarak dil bilgisinin aynı olduğuna dair bir halkta veya bazen Türkçe öğretmenlerimizde genel bir algı var. Dil bilim neyle uğraşır, dil bilgisi neyle uğraşır? İkisi taban tabana aslında zıt şeyler. Biri birini içkindir, kapsar. Dil bilim şununla uğraşır kaba tabiriyle. Dil nasıl ortaya çıktı? Yani ilk insanlık, ister bunu tanrısal, semavi bir din inancıyla düşünün, ister bilimsel düşünün. Her iki cenahta, her iki grupta dilin nasıl ortaya çıktığıyla uğraşmışlar. Fakat dil bilgisinin alanı ise bu değildir. Dil bilim, örnek veriyorum, İngilizce, Almanca ya da özel bir dille uğraşmaz. Tüm dillerin, yani şu an icra ettiğimiz olsun, az önce ifade ettiğim şekilde kodların nasıl oluştuğuyla olsun, bunların temeliyle uğraşır ki onlarca teori var. Buraya bir kısmını yazdık en azından bizim sınav çerçevesinde hangisiyle ilgileneceğimiz adına.
Dil bilgisi ise değerli dostlarım belirli bir dille uğraşır. Örnek vereyim. Ben Türkçe öğretmeniyim, sen Türkçe öğretmenisin. Biz bu Türkçe dersi içerisindeki ses bilgisi, yapı bilgisi, cümle yapıları, anlam bilgisi gibi alanlarla uğraşıyorsan sen ki genel olarak atandığında onunla uğraşacaksın. Senin uğraş alanın gramer olur. Yani dil bilgisi bir diğer adıyla gramer. Yani ben örnek veriyorum, öğrencime geçtim tahtaya, ses bilgisi konusu anlatıyorsam, örnek veriyorum sıfat konusunu anlatıyorsam değerli dostlarım, bunun icra alanı dil bilgisi olur. Dil bilim bununla uğraşmaz. Yani dil bilim kalkıp da ya bu işte sıfat mıdır, bu zarf mıdır, bu zamir midir ne yapmaz? Bununla değerli dostlarım ilgilenmez. Onun için temel ayrım bir kere dil bilimle dil bilgisinde kelimeler o kadar yakın ki yazılışları bile farklı farkındaysan dil bilim bitişik, dil bilgisi ayrı yazılıyormuş. Hocam bir de filoloji diye bir şey var. Şimdi filoloji etimolojik olarak yani köken bilgisine dayandığında filo, logos. Filo yine dile aslında dayanan bir durum. Loji bilim demek. Fakat filoloji ile yine bakıldığında değerli dostlarım dil bilimin inanılmaz karıştırıldığını biliyoruz. Sanki bu da dilin çıkışıyla ilgilendirmiş gibi durabilir. Fakat dil bilimle filoloji arasındaki en temel ayrım, bakınız tahtaya da yazdık zaten. Filoloji yazıyı önemser. Nasıl yani? Eğer bir filologsanız, yani örneğin İngiliz filolojisiyle ilgileniyorsanız, ilgilendiğiniz şey şu olacaktır değerli dostlarım. Herhangi bir yazılı nüsha veya bir metin üzerinde eğer bir çalışma yapıyorsanız yapmış olduğunuz şey filolojiyle ilgilidir. Örnek vereyim. <clears throat> Ben bir Türkologum ve kendi metinlerim üzerine örnek veriyorum. Orhun kitabeleri üzerine bir çalışma yapıyorsam ben filolojik bir çalışma yapıyorum. Örneğin ben bir İngilizimdir. Shakespeare üzerine bir çalışma yapıyorumdur. Otello'su, Macbeth'i, Hamlet'i, artık işte Romeo ve Juliet üzerine. Metin esaslı bir hareket icra ediyorsam değerli dostlarım, ben bir filolojik çalışma yapıyorumdur. Tekrar söylüyorum, filoloji, dil bilimi gibi aman bu dil nasıl çıkmıştır, nasıl etmiştir gibi bir şeyle ne yapmaz? Uğraşmaz. Anahtar kelime filolojide o zaman neymiş gençler? Yazı. Yazı üstüne, metin üzerine bir çalışma yapıyorsam ben bir filologtum. Eğer ben kalkıp o dilin grameriyle, yani ses bilgisi, işte efendime söyleyeyim yapı bilgisi, sentaksı birazdan göreceğiz, cümle yapısı gibi şeylerle ilgileniyorsam dediğim gibi dostlar dil bilgisi üzerine bir çalışma icra ediyorum. Şimdi burada başka bir şey üzerine konuşacağız. Ondan da biraz bahsetmek istiyorum. Dilin nasıl çıktığını konuşacağız daha doğrusu. İki görüş var. Şimdi burada iki görüşten bir tanesi monogenesis, bir diğeri poligenesis. Şimdi monopoliden aklına gelsin veya işte politeist, monoteist, monotek, poli çok. Şimdi bir görüş şuna dayandırıyor. Diyor ki bütün diller değerli dostlarım tek bir dilden çıkmıştır diyor. Tek. Bak.
Monogenesis ana görüş şu, tek bir dilden. Yani bütün dillerin ortak bir dili vardı, ata bir dil vardı ve o ata dilden daha sonra mevcut diller çeşitli koşullarla ne yaptılar? O ki o koşulları da konuşacağız. Farklı mecralarda farklı şekilde icra edildiler. Ama sonuçta tek bir dil vardı. Şimdi tabii semavi diller veya bazen Saussure, bazen Chomsky gibi isimler bu görüşe katılabilmişler. Yani demişler ki evet aslında ortak bir dil vardı çünkü dil yapısı, dil mekanizması aynı sistemle işlediğine göre muhtemelen daha sonra çeşitli sosyolojik, çeşitli coğrafi, çeşitli tarihi faktörler çerçevesinde ne yaptı diller? Ayrılmış oldu. Ama netice itibariyle ortak tek bir dil vardı görüşü esastır. Değerli dostlarım, ikinci görüş ise polijenesis. Hocam bu ne? Dostlar polijenesis, poli yani çoklu, çok olması demek. Yani normalde diyor, bu biraz daha genel kabul görmüş görüşlerden bir tanesidir. Çok dil vardı diyor. Yani örnek vereyim. İnsanoğlu farklı coğrafyalarda farklı dilleri farklı sistemlerle ortaya koydular. Örnek vereyim, Güney Afrika'da konuşulan bir Swahili diliyle bizim Orta Asya'daki Türkçenin aynı mekanizma sistemine ait olmadığını söyler ki maalesef ne Saussure ne de Chomsky gibi bilim adamları bu görüşe çok tabi olmazlar. Çünkü onlara göre dil aynı sistemle işlerdi. Dil bir koddu ve insanın, ki Chomsky onu söyler, bir dil edinim cihazı, bir dil edinim bölgesi var. Dolayısıyla sistemini kodlarken aynı sistemle işlediğini ifade eder. Polijenesis'te o zaman çoklu bir dil teorisi vardı. Tüm coğrafyalarda farklı farklı dillerin konuşulduğunun farklı farklı sistemlerle olduğunu ortaya koyuyorlar. Şimdi Otto Jespersen, yani Danimarkalı bir adamın adını göreceksin orada. Büyük bir adamdır. Şöyle ki dil bilimi adamın adına da önemli çalışmaları olmuştur Danimarkalı bilim adamımızın. Buna kafayı yormuş. Yani hakikaten tekli midir, çoklu mudur, tek bir coğrafyada mı ortaya çıkıp ardından yayılmıştır, yoksa farklı farklı coğrafyalarda ortaya çıkıp bir dil mekanizması mı oluşmuştur? Bir kafa yormuş ve çeşitli görüşler ortaya atmış. Tartışmış daha doğrusu. Tüm dil bilim çalışmalarını eline almış, demiş ki şöyle olabilir mi? Beraber aslında sen de ekranın başına biraz düşüne dur. Çünkü bu dil bilim aslında biraz düşünme esası. Birkaç video daha ilerlediğimizde göreceğiz. Biraz felsefi altyapıları olan da bir ders aslında. Dili insanların Tanrı'nın öğrettiği görüş. <coughs> Jespersen ve bir grup insan düşünürken şunu demiş. Demiş ki çok kafayı yormaya gerek yok. Bir yaratıcı var, bir tanrı var. İşte bizim İslami inanca göre bir Allah var. Ve Tanrı yani Allah bize bir dil mekanizması verdi ve dil bir şekilde konuşuldu. Yani Adem ve Havva vardı. Adem ve Havva'ya Tanrı bir dil öğretti ve bu şekilde dil ilerlemiş oldu. Orta Çağ felsefesine bakarsanız da bu görüşe yakın görüşler vardır. Çünkü onlarda da İncil'de özellikle bablarında ilk girişinde ne der? Der ki önce söz vardı.
İncil'in en temel girişlerinden bir tanesidir. Hani bizde nasıl oku ayeti varsa İncil'de de biliyorsunuz önce söz vardı der. Burada sözden kastı dildir der ki Otto Jaspers'ın işte Tanrı'nın bir hediyesi olarak insanlığa armağan ettiği görüşü vardır. Sadece insanlığa değil aslında doğadaki tüm canlılara diyebiliriz. İkinci görüş ise şu. Yani hayır der bir grup insanda. Tanrısal bir şey değildir. İnsan doğaya gelir. Dolayısıyla tabiattaki belirli seslerin, örnek veriyorum. Ben şu an bu sesi vurmaya başladım. Çeşitli sesler vermeye başladı bana. Yani yansıma dediğimiz doğadan ses taklidi yoluyla belirli sesler işitmeye başladı insanoğlu. Ve o insanoğlu o işitmiş oldukları sesleri gençler ne yaptılar? Belirli bir yapıda taklit etmeye başladılar. Hocam böyle bir şey mümkün mü? Büyük bir bilim adamı grubu buna katılıyor. Yani diyor ki aslında dilin temel çıkışına bakarsanız yansıma sesler çerçevesinde ortaya çıkmıştır. Çünkü insanlar ilk olarak bir şeyleri taklit ederek öğrenirler. Gelişim öğrenme derslerinizde de bunu görürüz. Taklit edebilme. Yani örnek vereyim, evinizde küçük bir bebeğiniz varsa önce size yakın bir dil geliştiriyor. Aslında sizi taklit ediyor. Birazdan konuşacağız. Platon da buna inanır. Yani yansıtma. Sende gördüğünü doğaya tekrardan akis ettirme diye düşünülebilir. Onun için burada ilk görüşümüz dediğimiz gibi tanrısal olduğuydu. Dostlar bu bir. İki, tabiat esaslı olduğu, yani yansıma olduğu ki özel adları var, konuşacağız. Üçüncü durum ise acılara verilen ünlemler. Hocam bu nasıl olabilir? Şimdi insanoğlu bir görüşe göre uzunca bir zaman diliminde, zannediyorum takribi 1000 yıla yakın yalnız yaşadılar. Nasıl hocam yalnız yaşadı? Yani birçok antropolog, birçok biyolog şunu söylüyor. Diyor ki bizler doğada doğal, yani fizyolojik ve biyolojik ihtiyaçlarımız dışında çok büyük klanlar kurmadık. Nasıl hocam? Yani örnek veriyorum, bir üreme, bir beslenme, ihtiyaçlarımız dışında veya soğuktan korunma, işte buzul çağlarını düşünün. İnsanlar çok birbirleriyle iletişim içerisine girmediler. Böyle bir şeye ihtiyaç duymadılar. Fakat ne zaman ki insanlar bir ihtiyaç dolayısıyla bir iletişim ağı kurmak ihtiyacı doğdu, dostlar birbirlerine acılar vermeye çalıştılar. Birbirlerine sevinçler vermeye çalıştılar. Örnek veriyorum, birçok belgeselde izlemişsinizdir. Maymunlar işte belirli ağaç gruplarını ele almaya çalışırlar. Bu ağaç grubu benim, o ağaç grubu senin ve bunlar üzerine bir savaş yaparlar. Bu savaşlar neticesinde birbirlerine vururlar. Vurdukları zaman o acıdan dolayı da bir tepki vermeye başlarlar. İşte bu acı üzerine çıkarttığın ah sesi ya da işte bir hey sesi, bir mutluluk üzerine. Bu ünlemler neticesinde bir dil sistemi oluştu. Hocam biraz saçma değil mi? Birçok bilim adamı da bunu saçma mı değil mi diye. Şimdi şöyle düşünün. Birçok ünlem, biz ünlemleri çok ciddiye almıyoruz ama ünlemi sadece ses olarak düşünmeyin. Yani evet, çıkarttığımız ağırlıklı olarak seslerdir ama sesin dışında da yüzümüze yansıttığımız tebessüm bir koddur. Dilin bir kod olduğu gerçeğini unutmayacağız. Yani örnek veriyorum, atandın, hey dedin. Bu bana bir kod değil mi? Mutlu olduğun imajını verir.
Böyle bir şey kabalık olurdu ama ben sana kalktım ufak bir tokat attım. Sen bana ah dedin. Ben bu koddan şunu çıkartmaz mıyım? Acı duydu. Mutsuzluk duydu. Zevk almadı bu durumdan. İşte o ses dilin bir kodudur diyor. Yani demek ki bir görüşte dostlarım acılara, özellikle acılara ki bu görüşe göre insanlık tarihi dili inşa ederken aslında biraz arabesk olacak ama acılar çerçevesinde oluşturduğunu söylüyor diyebiliriz. Şimdi çok basit bir görüş daha var. Bedenin fizyolojik bir ihtiyacıdır diyenler de var. Bu ne hocam? Yani diyor ki bu görüşte <coughs> beden, yani insanlık, çok da uzatmaya gerek yok diyor. Bir fizyolojik ihtiyaçtı. Nasıl ki işte yemek yiyoruz, tuvalet ihtiyacımız olabiliyor, üreme ihtiyacımız olabiliyor. İşte Freudian bakış açısına göre insanlar dili üretmesini de fizyolojik, yani bedensel bir ihtiyaç çerçevesinde oluşturmuştur diyor. Çok da kafa yormamak gerekiyor diyor. Bir görüş daha var. O da bu. Genelde böyle sınıflarda anlattığımızda öğrencilerin en mantıklı geldiğini iddia ettiği görüşlerden biridir. Genelde sınıflarda anlatırız. Sen ne düşünüyorsun abicim diye sorduğumda hocam bu mantıklı gelir der. Şu. Hani az önce bir hikaye anlattık. İnsanlık uzunca bir süre, yaklaşık 1000 yıla yakın yalnızlığı tercih etti. Ha, şu anki modern çağ ve postmodern çağda çok uzaklaştı mı? Hayır. Ama şu anki çerçeveye baktığımız zaman sosyalleşme çerçevesinde, işte bir koronavirüsü çerçevesindeyiz dostlar. Hepimiz eve kapandık ve sosyalleşemiyoruz. Antisosyal bir durum söz konusu. Bir kültür alışverişi şayet sosyal medyada kesersek alamadığımızı vehmedin, öyle düşünün. Dostlar, bizim herhangi bir kod sistemine ihtiyacımız olur mu? Hayır. İşte böyle bir çerçevede diyor ki insanlar sosyalleşmesi neticesinde bir dil icra ettiler. Aksi takdirde bir dil, bir kod sistemi kurmazlardı. Yani örnek veriyorum, ben bu mağarada barınmak istiyorum. Bu mağarada barınma ihtiyacından dolayı ve o mağarayı korumak istiyorsam, mağarada birileriyle beraber barınmak zorundaysam bir kod sistemi, yani bir dil inşa etmek zorundayım. Ama bunu konuşarak, ama bunu göstererek, belirtilerle, belirtgelerle, her neyse artık bunu bir dili inşa etmek zorundayım. Yani kültürel bir sonuçtur diyor. Sosyal bir sonuçtur diyor. O zaman buraya başa sararsak, tanrısal, ilahi bir kudretle olduğunu söylüyordu. Tabiatın bir yansıması olduğunu söylüyordu. Dostlar, ünlem neticesinde olduğunu söylüyordu. Önemliydi. Fizyolojik bir ihtiyaç uzatmaya gerek yok. Bu insani bir durumdur diyor. Sosyal ve kültüreldir diyor. Tabii bunun evrensel isimleri var. Şimdi bunu biz böyle <clears throat> anlatmaya çalıştık ama şöyle bir durumu da atlamamak lazım. Yani dünya buna ne demiş? Bunu sen küçükken belki hatırlarsın. Teletabisler vardı, hatırlar mısın Teletabis? Teletabis'te öyle Lala vardı, Po vardı, kırmızı sarı falan.
Özel isimlerini öyle koydu. Bo bo yansıma. Bo bo. Hocam niye böyle bir isim vermişler? Saçma değil mi? Niye bo bo? Belki izleyenleriniz vardır. Dile merakı olanlar bilir. Şimdi biz Türkler olarak köpeğin çıkarttığı sese hav hav diyoruz ama atıyorum bir Alman bu sesin raf raf olduğunu söylüyor. Ya da bir İngiliz bu işin bav bav olduğunu söylüyor. Dolayısıyla bu teoremi ortaya atanlar da İngilizler olduğu için bir yansıma sese benzetme niteliğinde dostlar bav bav, yani köpeğin çıkarttığı ses olarak nitelendirmişler. Ding dong. Yine tabi burada Amerikan ekolü, İngiliz ekolü inanılmaz etkin ki tepki teoremi demişler. Yani zile basmadan aklına gelecek ding dong. Ding dong, doğru mu? O klasik koşullanmayı hatırla. Yo ho ho görüşü var. İş teorisi olduğunu söyler. Poh poh der. Bunu poh pohlamaktan aklına gelsin. Tamam mı? Ünlem der. Yine Teletabis'ten aklına gelsin. La la müzik olacak. Tamam mı? Dostlarım, buraya kadar bir sorunumuz yoksa dil bilimin alt dallarına gireceğiz seninle beraber. Dil bilimin özellikle dil bilgisini de kapsayacak nitelikte bazı alt dalları var ve soru getirir. Mutlaka soru getirir. Şimdi burada ikisi problem. Fonoloji ve fonetik. Şimdi bunu genelde derslerde de anlattığımızda şöyle bir problemimiz var. Aynı şeymiş gibi. Ya hocam işte fon, değil mi? Telefondan aklına gelsin. Ses. İşte ikisi de sesle ilgilenmiyor mu? Kuşkusuz ikisi de sesle ilgileniyor. Fakat sorunumuz şu gençler. Doğrudur, ikisi de sesle ilgilenir fakat şöyle minik bir nüans vardır. O minik nüansımız şu. Fonoloji sesin oluşumuyla ilgilenir. Ses yapısıyla ilgilenir. Nasıl hocam? Şimdi biz küçüklüğümüzde hatırla, yani bizim küçüklüğümüzde vardı, şu anda da vardır. Kur'an kursuna gönderirlerdi. Kur'an okumayı öğretirlerdi. Ama ne olursa olsun biz o gayın sesini çıkartamazdık. Bir Arap gibi çıkartamazdık. Ne olursa olsun Arap gibi bir Kur'an-ı Kerim okuyamazdık. Onu bir kenara bırak. İngilizce öğrendin yıllarca. Yıllarca İngilizce öğrendin. Öğrendim hocam. Ama ne olursa olsun o Cem Yılmaz geyiğiyle biz I think that diyemedin sen, değil mi? Think. Biz I think dedik ona. Çünkü senin dil yapın Türk olmandan da mütevellit gelişim gösteremedi. O sesi çıkartma hakkını veremedi. Ha hocam onlarda peki bizde var mıdır? Yabancı uyruklara ders öğretimi yaşadığınız zaman göreceksiniz adamlar ı sesini senin gibi çıkartamayacak. Işık diyemeyecek kardeşim. İşik diyecek. Sen de güleceksin. Nasıl ki bize bir İngiliz, nasıl bir Arap gülüyorsa onların dilinin hakkını verememesi. İşte fonoloji bununla ilgileniyor. Çünkü bir ı sesi nasıl oluşur? Gayın sesi nasıl oluşur? Örnek veriyorum, Denizli, Uşak, Afyon yöresinde nazal ne vardır? Hemen hemen Türkiye Türkçesinin tamamına, geleneksel Türkçe'ye ve İstanbul ağzına yansımamış olan bu sesin nasıl oluştuğuyla ilgilenir.
Birçoklarımız biliyoruz. Örnek veriyorum, diş dudak ünsüzü der X bir ses için. Veya işte B sesi için bir dudak ünsüzü deriz. İşte o dudak ünsüzü dedirten alan fonoloji. Fonoloji sesin oluşumuyla, sesin yapısıyla, nasıl çıktığıyla, nerelere temas ettiğiyle ilgilenen alandır. Unutmuyorsun. Sesin yapısıyla uğraşır. A sesi nasıl oluşur? Geniş bir ses midir? Neden geniştir? Gibi. Görüldüğünde hocam basit bir şey fakat aslına bakarsan fonetiği kapsayacak kadar geniş bir alan. Fonetik neyle uğraşır hocam? Ötümlüleşmeler, ötümsüzleşmeler, değil mi? Yumuşamalar, sertleşme gibi daha çok ses bilgisel olaylarla ilgilenir. Yani örnek veriyorum. <coughs> Bize nasıl öğretilirdi işte ses bilgisel durumlarda? Çocuk çocuğu. Niye? Bununla uğraşır. Fonoloji bununla uğraşmaz. Yumuşak G sesiyle uğraşır. Neden böyle bir ses var ve nasıl oluşmuş olabilir? Arkaik yani eski dönemlerde ilk nasıl oluşmuştur gibi durumlarla oluşur. Morfoloji. Dostlar, morfoloji denilen alanda yapı bilgisidir. Yapı bilgisi çünkü ekler, kökler yani ek bilgisi daha çok diyebiliyoruz ama biz bunu yapı ya da biçim bilgisi olarak da ne yapabiliriz? Nitelendirebiliriz. Morfoloji, morfoloji, morfoloji. Birçok öğrencimizin öğrenmekte en güçlük yaşadığı konuların da başında gelir yapı bilgisi. Çünkü bakıldığında yapım ekleri, çekim ekleri bizim dilimizde en azından oldukça güçtür. Syntax, sentence'dan alıntı bir sözcük olarak değerlendirilecek. Syntax biliyorsunuz sentence, cümle. Cümle yapısıyla ilgilidir. Kendini atandığında da öğrencilere anlatacağım bir durum. Hani öğrencilerimize şey anlatırız, cümlenin ögelerini anlatırız, cümle türlerini anlatırız, öyle değil mi? İşte o anlattığın konuların ana başlığı havalı ismi sentaks. Böyle mintaks vardı, böyle yıkamadan aklına gelsin. Cümleyi yapılarına ayırıyorsun, cümle ögelerini yapıyorsun, cümle türlerini anlatıyorsun. O zaman öğrencine anlattığın şey sentaksmış. Leksikoloji. Çok havalı bir isim. Leksikoloji değerli dostlarım yine senin atandığında öğrencine anlatacağın sıfat, zarf, zamir, edat, bağlaç neyse artık onların genel adı. Sözcük türleri demek leksikoloji bak. Önemli. Syntax, sentence'dan, cümleden aklına gelecek. İngilizce biraz hafif bilgin varsa. Leksikoloji sözcük türlerinin alayı. İsim, sıfat, zarf, zamir ama onomastik onların içerisinde daha ayrı bir yerde durur. Evet, ben sıfat, zarf, zamir gibi şeyleri anlatırım sana leksikoloji altında ama onomastik sadece isimle ilgilenir. Ad bilim diye geçer, çıkar. Soru da getirir. Onomastik ben bizzat denemeye yazdım bak çıkar. Onomastik ad bilim, adlarla uğraşılır ama çok salak bir alan değil mi? Deme öyle. Hani biz küçükken şey yapardık ya da benim bizzat saftirikliğimdi bilmiyorum ama çamaşır sözcüğünü düşün. Kalem sözcüğü. Ya ilk kim niye kalem demiştir ya? Ya da bir kelimeyi üst üste söylüyorsun kalem kalem kalem. Oğlum ne salak bir şey ya kalem. İlk kim kalem demiştir ya? Bununla uğraş. Hakikaten ilk kez niye kalem demişizdir? Ayrı bir alan daha var etimoloji, onu da konuşacağız. Örnek veriyorum Onur.
Hocam ilk size kim Onur demiştir? Onur nereden geliyor? Bak bununla ilgilidir. Ad vermek, bir şeye isim koymak. İlk kim buraya dershane demiştir? İlk buna kim kamera demiştir? Onomastik temel çerçevede bir şeye nasıl isim verilmesiyle uğraşılır. Fakat şunu da karıştırmayacaksın, birazdan yazacağım. Semantik anlam bilimi. Anlamdan aklına gelsin. Semantik an. Hani sen de öyle sözcükte anlam, cümlede anlam, paragrafta anlam falan çözüyorsun, anlatıyorsun öğrencine. O zaman semantik aslında yapıyorsun sen. Anlamla uğraşıyor. Bir sözcüğün anlamı işte efendim teşbihi belihler, o anlamlar, edebi sanatlar, aslında edebiyatla da ilişkili alanla kim uğraşır? Semantik uğraşır. Şimdi bir alanı daha atlamamakta fayda var. Yazmamışız, ekleyelim. Dostlar, 8. bir alan diye benim en çok da korktuğum şeylerden bir tanesidir. Karıştırmanızdan korkuyorum. Onun için minik bir detayda vereyim ona dair. Etimoloji. Şimdi etimoloji benim en sevdiğim alan. Böyle hobi olarak neyle uğraşırsın hocam diye sorarsan, kitaplığımda da en fazla barındırdığım alanlardan bir tanesidir. Köken bilgisi. Şimdi bununla bunu karıştırma. Etimoloji bir sözcüğün nereden geldiğiyle ilgilidir. Örnek vereyim. Kürdan. Kür bakım. Bakım demek, evet. Dent diş. Diş bakımı demek. Şimdi biz kürdan neye karşılık kullanıyoruz? İşte ağzımızda hocam işte yemek yediğimiz zaman karıştırdığımız çubuk. Değilmiş. Manikür pedikürden düşün. Mani el. Değil mi? Kür bakım, el bakım. Pedi ayak. Kür ayak bakımı. Etimoloji bu kelimelerin nereden geldiğiyle kafa yorar. Onomastik ona neden o isim verildiğiyle uğraşır. Fark var. Yani örnek vereyim, Gökhan şu an çekimimizi yapıyor. Gökhan ismini kim verdi? Onomastik. Gökhan ismi nereden geliyor? Etimoloji. Fark var. Gökhan bu ismini sana verdiği anlam ne? Semantik gibi. Gökhan isminin nasıl seslerden oluştuğu, G sesi nasıl çıkar, Ö sesi nasıl çıkar? Fonoloji. Gökhan'ın ses yapısında işte yumuşama, sertleşme falan filan varsa fonetik gibi. Bunların bu arada güzel tarafı şudur canlar, hiç unutmayacağınız şey. Bunların hepsi dil bilimine, yani linguistiğe hizmet eder. Dil bilimi kraldır, tepede oturur, emirler yağdırır. Onomastikler, semantikler, etimolojiler hepsi ne yapar? Linguistiğe hizmet etmekle mükelleftir. Bu da böyleydi. Ve son bir <coughs> videomuzu bitirirken 3 başlık altına vereceğimiz kısa bir kısım var. Çok soru getireceğini de düşünmüyorum ama yine de minik bir not almanı öneriyorum. Dil bilgisel anlayışlar. Şimdi bu aslında öğretirken öğrencimize, şimdi sen atanacaksın, öğrencimize ne uygulayacaksın? Bu işin bir kuralcı var, bir betimleyici dil bilimi var, bir de öğretim var. Seni ilgilendiren tarafı bu. Öğrencinle olan iletişim bağlamında. Kuralcı dil bilgisi. Sıfat budur, zamir budur, kural adı üstüne geleneksel olandır. Yani bana göre sana göre olmaz. Artistlik yapamazsın. Kalkarsın öğrencine bir konu. Mesela şu an yaptığım şeylerin birçoğu aslında kuralcıdır. Budur budur diyebilmektir. Örnek veriyorum, şu an karşımda bir kamera var veya telefondan düşün. Telefonda WhatsApp'a girmek istiyorsan o yeşil baloncuk tuşa dokunmak zorunda. Bu işin kuralcı boyutu. Betimleyici dil bilgisi bu biraz daha esnek. Yani evet bir kurallar silsilesi var. Fakat konuşurken Bunu icra ederken ben eğer biraz daha kendime göre bir kullanım icra ediyorsam dostlarım, betimlemek, kendi tarzım gibi düşüneceksin. Bir dil vardır doğru. Hepimiz için ortak bir Türkçe vardır doğru. Sıfatlardan bahsetti, kuralcı, zamirlerden. Fakat bunu kendi stilimize göre yansıtıyorsak betimleyicidir. Öğretimsel ne? Senin okulda yaptığın şey. Sıfat kuraldır ama öğrencine anlatırken öğretimsel dil bilgisi yapmış oluyorsun. Dostlarım, dilerim keyif almışsınızdır. Biraz kesafet dolu bir ders kabul edebiliyorum. Fakat çok da soru getiren bir ders. Türkçe öğretmenliği gruplarımıza dilerim faydamız olur. Diğer derslerimizde özellikle dil okullarından, ekollerinden bahsedeceğiz. Hepinizi yüreğinizden kocaman öpüyorum. Bu zor günleri beraber böyle aşacağımıza inanıyorum. Kocaman kocaman yüreğinizden tekrar tekrar öpüyorum.